Merhabalar, bugün 22 Temmuz 2021 Perşembe ve bir bayram günü. Öncelikle herkese iyi bayramlar diyelim Güne Bakış programından, MoonStar TV ekranlarından sevgili seyirciler. Bayram mesajı geldi. Kimden geldi o bayram mesajı? Sedat Peker'den geldi. Uzun süredir sessizliğini koruyordu. Hatta bir süredir de Twitter mesajlarına da ara verince yine Peker hakkında birçok iddia ortaya atıldı. Yakalandığı söylendi, anlaştı, o yüzden susuyor dendi. Sedat Peker sessizliğini o Twitter mesaj serisiyle bozdu, anlaştı iddialarına ateş püskürdü ve neden sessiz olduğunu da açıkladı. Bulunduğum ülkede Kovid vakalarının çok az olduğu bilinmekte. Benim şansıma evdeki 3 görevli yardımcı bayan, 2 güvenlik görevlisi arkadaş, Türkiye'den beri yanımda olan bir yol arkadaşım, oğullarım Celalhan ve Boğaçan, sevgili eşim, küçük kızım Mila ve ben koronavirüse yakalandık. Benim hastalığım biraz ağır geçiyor. Akciğerimde küçük bir bölgeye de nüfuz etmiş ancak Yüce Allah'ın izniyle bize bir şey olmaz. Biz de savaşlar gördük. Bunlar bize olsa olsa tatbikat olur. Sizlerin duası ve Yüce Allah'ın yardımı bizimle olduktan sonra hiçbir şey olmaz. Bazı onursuz, namussuz, şerefsiz, kahpe kursağında büyümüş, kendini gazeteci zanneden yaratıklar yine benim anlaşma yaptığımı söylemişler. Kıymetli dostlarım, namus sahibi olan gazetecileri bir kenara ayırıyorum. Bu şerefsizler de en az namusları maaşları kadar olan şerefsiz gazetecilerle aynı karaktere sahipler. Bu kahpelere söyleyeceğim söz şudur. Ben eğer anlaşma yapmayı düşünseydim normal Türkiye'ye gelirdim. Hiç ağzımı da açmazdım. En fazla yatacağım birkaç aydı. Beni küçültmek istediler dedim. Beni öldürmek belki mümkündür. Küçültmek asla mümkün değildir diyerek savaşımı başlattım. Bu kahpeler, namussuzlar, bu adam tanımadığı ülkelerde ailesiyle, çocuklarıyla beraber ne yer, ne içer, hangi baskıları yaşar, kendisi güvende midir diye düşünmez de Türkiye'de bu adamın yakınlarına bunca eziyetler ediliyor, bu adam hala geri adım atmıyor demezler. Sanki ben YouTuber'mışım veya fenomenmişim ya da anlattığım şeyler masalmış gibi 3 güne bir yeni şey anlat diyorlar. Kıymetli dostlarım, benim anlattıklarımdan en az 50 tane hükümet düşerdi ancak bizim gazetecilerin çoğunun namusu aldığı maaş kadar. Büyük bir kısmı da gazetecilik yapıp bu olayları araştıracağına, hepsi de delilleriyle doğrulanmış olaylar, ağızlarından çıkan tek şey anlaştı.
Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan bir yazı kaleme aldı sevgili seyirciler. Yazının konusu ana karakteri Ahmet Kurtuluş. Biliyorsunuz Ahmet Kurtuluş öldürülmüştü. AKP'li İzmir İl Başkan Yardımcısı. FETÖ borsası yargılanmasında adı geçiyordu ve önemli bir isim, dikkat çeken bir isim. Ve bu isimle ilgili Sedat Peker Temmuz ayının başında 1 Temmuz'da tweet mesajı paylaşmış ve Ahmet Kurtuluş'la ilgili gerçekleri açıklayacağım, yer yerinden oynayacak demişti. Bugün 22 Temmuz ve bugüne kadar da herhangi bir bununla ilgili mesaj paylaşmadı Sedat Peker. Bakın Barış Pehlivan o öldürülen Ahmet Kurtuluş'la ilgili fotoğraflar paylaştı. Cumhuriyet yazarı Barış Pehlivan, Sedat Peker'in de çocukluk arkadaşı olan AKP'li başkanın fotoğraf arşivinden çarpıcı kareler paylaştı. AKP İzmir İl Başkan Yardımcısı Ahmet Kurtuluş'un evinde öldürülmesinin üzerindeki sır perdesi henüz kalkmadı. Pehlivan bu noktaya da dikkat çekti. Bu köşede Sedat Peker neden konuşmuyor diye sormuş, tüm detayları anlatacağım yanıtını almıştım. Gelin görün ki 3 hafta geçti ama Peker halen sessizdi. Yüksek mevkideki bürokratların ve siyasilerin kurtarılabilmesi için Ahmet kardeşimi öldürttüler dediğiyle kaldı. İşte tam da bunları düşünürken Ahmet Kurtuluş'un fotoğraf arşivinden bazı kareler elime ulaştı. Kimler yok ki? Binali Yıldırım da, Oktay Kaynarca da, Ali Ağaoğlu da, Galip Öztürk de ve tabii ki Sedat Peker de hayatının içindeydi Kurtuluş'un. Bir karede ise dönemin AKP Genel Başkan Yardımcısı Nüket Hotar'la birlikteydi. Sarayda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeyi bekliyorlardı diyor Barış Pehlivan. Evet, kimdi Ahmet Kurtuluş? Bu kısmı önemliydi. Hakkında çıkan iddialar, öldürülmesiyle ilgili iddialar üzerinde hala bir sır perdesi var sevgili seyirciler. Nüket Hotar'ın ismi, Binali Yıldırım'ın ismi geçiyordu bu iddialarda. Tabii bunlar soruşturulmadı. Katil tutuklandı. Ceza verildi ve üzeri örtüldü bu konunun, kapandı. Barış Pehlivan bu aralar yazıyor. Sedat Peker bunun üzerine tweet mesajı attı. Açıklayacağım dedi. O da şu anda bekletiyor ama iddiaların odağındaki isim Binali Yıldırım ve özellikle Nüket Hotar. Bununla alakalı bir yayın yapmıştık gazeteci Erhan Başyurt'la ilgili. Bakın bir dakikalık bir kısım aldık oradan. Hatırlayalım.
Bir Serkan Kurtuluş var, bir Ahmet Kurtuluş var, bir de Serkan Kurtuluş var. Serkan Kurtuluş da Ahmet Kurtuluş'u öldürdüğü iddia edilen isimdi.
Fakat yurt dışına kaçtı. Yurt dışına kaçtıktan sonra Gürcistan'da mahkeme iade etmedi. Oradan Arjantin'e kaçtı. Şu an Arjantin'den iadesi isteniyor. O da siyasi sığınma talep etmiş durumda. Ahmet Nesin'in kanalına canlı bağlandı. Telefonla bilgiler verdi.
Evet.
Bu cinayeti ben işletmedim diyor oradaki bağlantısında. Diyor ki bu cinayeti işlettiren Genel Başkan Yardımcılığı da yapmış olan şu an 9 Eylül Üniversitesi Rektörü Nükhet Hotar'dır.
Evet, bu ismi verdi ilk defa.
İzmirli milletvekili ve Binali Yıldırım'dır. Ahmet Kurtuluş bunlarla ilgili bilgileri açıklayacağını polise dilekçeyle bildirdiği için mahkemeye itirafçı olacağını, onu öldürüp susturdular, benimle ilgisi yok diyor.
İnfaz listeleri dolaşıyor sevgili seyirciler. Özellikle muhalif isimlere yönelik. Bunların içinde gazeteciler de var, bunların içerisinde siyasetçiler de var ve özellikle yurt dışında yaşayan, Avrupa'da yaşayan ki baktığımızda bu isimlerin büyük bir çoğunun da Almanya'da yaşadığını görüyoruz ki geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde gazeteci Erk Acarer de saldırıya uğramıştı. 55 kişilik infaz listesini doğruluyor Alman polisi. Burası çok önemli. Yani bir liste dolaşıyordu ama bu liste gerçek mi değil mi? Acaba birileri mi bu listeyi ortalıkta dolandırıyor, sosyal medyada dolandırıyor soru işaretleri de vardı. Fakat böyle bir listenin olduğu, bir infaz listesinin olduğu doğrudan Alman polisi tarafından da doğrulanmış oldu. Kime? Gazeteci Celal Başlangıç'a ve onu uyardılar. Gazeteci Erk Acarer'e yapılmıştı bir saldırı. 16 Temmuz Cuma günü iki kriminal Alman polisi Artı Gerçek ve Artı TV Genel Yayın Yönetmeni Celal Başlangıç'ın Köln'de yaşadığı eve gidiyorlar. Olay böyle gerçekleşiyor ve Celal Başlangıç'a tehlikedesiniz mesajı veriyorlar ve uyarıyorlar. Polisler yakın zamanda gündem olan infaz listesinin varlığını da doğruluyorlar. Yine Artı TV programcısı Erk Acarer, hatırlayalım, 7 Temmuz'da Almanya'nın Berlin kentinde bulunan evinin bahçesinde 3 kişinin yumruklu ve bıçaklı saldırısına uğramıştı. Evet, aslında hedefteki isimlere baktığınızda özellikle gazeteciler veya siyasiler ve bunlar AKP iktidarına muhalifler. Bunlar yazıyorlar, çiziyorlar, konuşuyorlar. İktidarın özellikle üzerini örtmeye çalıştığı konulara değiniyor bu isimler. Mesela bunlardan biri de hiç şüphesiz ki 15 Temmuz. Yine Sedat Peker'in ortaya attığı iddiaların böyle birazcık derinlemesine, incelenmesi, deşilmesi yani. Üzerindeki perdenin kaldırılmaya çalışılması. İktidar bunu istemiyor. Susturmaya çalışıyorlar.
Bazen bunu işte bu şekilde yapıyorlar, infaz listeleriyle veya doğrudan saldırılarla. Sadece tabii bu isimler mi değil, geçtiğimiz aylarda yine hatırlayın, Türkiye'de de gazeteciler saldırıya uğramıştı. Üstelik de birçok gazeteci. Saldırıya uğrayanlar oluyor, işsiz bırakılanlar oluyor, cezaevine atılanlar oluyor. Bütün bunların yanı sıra iktidar sosyal medyanın da fişini tamamen kesmeye hazırlanıyor. Evet, son mesaj Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından paylaşıldı net bir şekilde, net bir ifadeyle. Sosyal medyaya müdahale sinyali denmiş Bir Gün gazetesinde. Bu konuda yaptığımız bir çalışma var, daha fazla katlanamayız diyor. Buradaki katlanamayız vurgusu önemli. Şimdi iktidarın şu son günlerdeki hazırlıklarına baktığınızda sanki ortada bir seçim varmış gibi. Oysa seçimin tarihi 2023. İktidar söze geldiğinde bir erken seçim yok diyor. Seçim tarihinde yapılacak diyor ama özellikle Erdoğan'ın hal ve hareketleri, açıklamaları ortamda bir seçim havası olduğunu bize hissettiriyor. Elbette eğer önümüzde bir seçim varsa en çok rahatsız oldukları yer, adres neresi? Sosyal medya. Çünkü bu medyalarda gerçeklerin konuşulmasını iktidar partisi istemiyor ve daha da radikal önlemler alacaklar gibi duruyor. Bunun sinyalini de bizzat Erdoğan verdi. Bakın ne diyor? Bu konuda yaptığımız bir çalışma var diyor. AKP Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'dan bayram bayram çok tuhaf bir açıklama geldi. Şimdi o açıklamaya bakacağız ama ben bu açıklamayı görünce dedim ki üzerine ben de bir iki yorum yaparım diye tam düşünüyordum ki gazeteci meslektaşım Yeliz Koray'ın yaptığı yorumu gördüm. Bana da çok söz bırakmadı. Hadi önce o açıklamaya, sonrasında gazeteci Yeliz Koray'ın yorumuna bakalım. Şimdi Mahir Ünal diyor ki Türkiye'ye Fransa'dan, Almanya'dan bakınca süper güç görüyorsunuz diyor. Valla dediğim gibi ben fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Biz bu yayını İngiltere'den yapıyoruz. Öyle İngiltere'den bakınca maalesef ve maalesef süper bir güç görmüyorsunuz Türkiye'ye bakınca. Görmek ister miydik? Elbette görmek isterdik. Ülkemizde gurur duyardık, sevinirdik. Hatta iyi haberlerini buradan aktarırdık. Derdik ki böyle böyle gelişmeler Avrupa'da konuşuluyor. Türkiye'nin bu başarısı Avrupa medyasında örnek gösterildi. Bakın burada yazıldı, şurada çizildi diye bunları da gururla anlatırdık. Ama maalesef İşin gerçeği öyle değil. Gazeteci Yeliz Koray ne demiş? Bindikleri araba Almanya'dan, eşlerinin çantası, parfümleri, hatta şampuanları bile Fransa'dan. Almanya domatesini, Fransa şeftalisini beğenmeyip gönderiyor. Onlara ihraç ettiğin tek bir markan yok ama aklımızla dalga geçiyorlar demiş Yeliz Koray. Herhalde başka da bir şey söylemeye gerek yok. Bugünkü programı bir üzücü haberle kapatacağız. Maalesef sevgili seyirciler, bugün özellikle güne başlayanlar Turgay Yıldız'ın, sanatçı Turgay Yıldız'ın vefat haberiyle üzüldü, sarsıldı. Geçtiğimiz günlerde kalp spazmı geçiren tiyatrocu ve oyuncu Turgay Yıldız bu sabah hayatını kaybetti denmiş. Evet, gün bu haberle başladı. Uzun bir süredir de aslında yoğun bakımda tedavi gördüğü söyleniyor. Zaman zaman paylaşımlar yapılıyordu. Turgay Yıldız'dan iyi haberler gelecek şeklinde de bir beklenti vardı. Sağlık durumuyla, o geçirdiği süreçle ilgili çok detaylı bir açıklama yapılmadı. Çok paylaşım yapılmadı ama yine bazı isimlerden Turgay Yıldız'ın Covid'e yakalandığı yönünde de bilgiler aktarıldı. Gerçekten üzücü bir kayıp. Son dönemde özellikle bazı sanatçılar diyelim sustuğu, hatta saraya çıkma yarışına girdikleri bir dönemde böyle usta bir isim, politik mizahın belki de en güzel örneklerini, özlediğimiz örneklerini son dönemde bize sunuyordu. Çektiği skeçlerle, gündeme hicivle bakışıyla hem güldürüyordu. Hani vardır ya öyle bir laf, güldürürken düşündürmek. Evet, bolca da düşünmek isteyeni düşündürüyordu Turgay Yıldız. Mekanı cennet olsun. Ailesine, yakınlarına başsağlığı mesajımızı iletmiş olalım. Kendisine de Allah'tan rahmet dileyelim. Evet, bu haberle birlikte bugünün güne bakışını noktalıyoruz sevgili seyirciler. MoonStar TV'de gündemi sıcak başlıklarla, özel haberlerle, yorumlarla sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.